Değerli Hazirun, iki bin yirmi dört Milli Eğitim Bakanlığı bütçemizin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce başta baş öğretmen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin gelecek yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Tabii siz unutmuş olabilirsiniz ama yirmi bir yıllık iktidarınızda yitirdiğimiz, atanamadığı için intihar eden, çalıştığı inşaatta iş cinayetlerine kurban verdiğimiz öğretmenlerimizi de saygıyla anıyorum. Belki de bugün en çok İsmail öğretmen, Fedai öğretmen ve yitirdiğimiz daha onlarca öğretmenimizin sorumluluğuyla vicdanlarımızda bıraktığı yükle bugüne çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ne yazık ki yirmi bir yıllık iktidarınızın politikaları sonucu yirmi dört Kasım öğretmenler için kutlanacak bir gün olmaktan çıktı, sorunlarının tartışıldığı bir güne dönüştü. Benim elbette beş dakika içerisinde öğretmenlerin bütün sorunlarına değinmem mümkün değil. Ancak hayır, hazır Sayın Bakan'ı da bulmuşken şunu özellikle söylemek istiyorum. Sayın Bakan, öğretmenler sizden beyaz önlük değil, yoksulluk sınırı altında kalan maaşlarına çözüm üretmenizi istiyor. Özel okul öğretmenleri asgari ücreti bile öğretmene çok gören düzene dur demenizi bekliyor. Özetle Sayın Bakan, öğretmenler sizden önlük değil, özlük haklarının ve kazançlarının iyileştirilmesini istiyor. Öğretmenler atama bekliyor, öğretmenler eğitimin ücretli köleleri olmak istemiyor. Sayın Bakan, öğretmenler son dakika kararlarıyla müfredatı güncellemek yerine böylesi önemli kararlarda öğretmenlerin de sözü olsun istiyor. Değerli milletvekilleri, iktidar her fırsatta bütçeden eğitime ayrılan payla övünüyor. Ancak gerçekler tam tersini işaret ediyor. Önümüzdeki tablo eğitime yapılan kamusal yatırımların daraldığını gösteriyor. Şöyle ki iki bin on altı gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı yüzde dört nokta yirmi bir olan eğitim bütçesinin iki bin yirmi üç yılı içindeki payı üç nokta kırk sekize gerilerken yine aynı yıl eğitime merkezi yönetim bütçesi içerisinde yüzde on dokuz nokta yirmi dört olarak ayrılan pay iki bin yirmi üçte yüzde on dört nokta elli üçe gerilemiş. Benzer biçimde merkezi bütçe yatırım ödeneğinden iki bin yirmi ikide Milli Eğitim Bakanlığı yatırımlarına yüzde yirmi iki oranında pay ayrılırken bu oran iki bin yirmi üçte yüzde on üçe gerilemiş durumda. İktidarınız ne zaman kemer sıkmaya ihtiyaç duysa ilk aklınıza ne hikmetse eğitim geliyor.
Eğitimin maliyeti ailelerin sırtına yüklenmiş durumda. iki bin yirmi yılında eğitim harcamaları içerisinde hanelerin yaptığı harcamaların payı yüzde yirmi iki, yirmi iken iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi ikiye çıkmış. Bu bize zorunlu eğitimin maliyetinin beşte birinden fazlasının ailelerin bütçelerinin üzerinden karşılandığını gösteriyor. Veliler çaresiz. Asgari ücretin açlık sınırı altında kaldığı bir ortamda artan enflasyon karşısında veliler çocuklarının en temel ihtiyaçlarından beslenme ihtiyacını bile karşılayamıyor. Öyle ki okul çağındaki çocukların en az dörtte biri okula aç gidiyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Seçim öncesi vaat ettiğiniz ücretsiz bir öğün yemek vaadinizi halen gerçekleştirmediniz. Sayın Bakan, bu ülkede çocukların aç kalmasından daha önemli ne görüyorsunuz? Bu uygulamayı hayata geçirmek için neyi bekliyorsunuz? bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bile yeterli beslenemeyen öğrenciler için seferberlik ilan eden bu ülke bugün nasıl oldu da çocuklarını bile besleyemeyen bir ülke haline geldi? Bugün bizim her şeyi bırakıp uzun uzun bu konuyu konuşup tartışıp çözüme kavuşturmamız gerekiyor. Değerli milletvekilleri, iktidar Cumhuriyetimizin en önemli kazanımlarından birisi olan nitelikli eğitimi yoksul çocuklar için erişilemez hale getirdi. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında altı on yedi yaş grubunda beş yüz yetmiş bin iki yüz doksan üç çocuk eğitim dışı kaldı. Okul sıralarında olması gereken çocukları ucuz iş gücü olarak inşaatlarda, atölyelerde, sokaklarda çalışmak zorunda bıraktınız. İşin tabii bir diğer vahim boyutu da çocuk evlilikleri. Bakan Göktaş'ın son açıklamalarına göre iki bin yirmi iki yılında yalnızca bir yılda on bir bin çocuk evlilik yaşanmış. Hükümetiniz bir avuç yandaşa kaynakları akıtırken bu ülkenin çocukları yatağa aç giriyor. Okula gidebilenler boş beslenme çantalarıyla okula gidiyor. Geleceğimiz dediğimiz çocuklarımız çalışmaya zorlanıyor. Okul sıralarından, derslerinden, arkadaşlarından koparılıp evlendiriliyor. Bundan en ufak bir icap duyuyor musunuz? Ben küçük bir kız babası olarak okula gönderilemeyen, zorla evlendirilen, okuluna aç giden, okul sıraları yerine sokaklarda, atölyelerde, sanayi köşelerinde, tarlalarda ailelerine destek olmak için çalışmak zorunda kalan bütün çocuklar için herkesi birazcık vicdana davet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.